Şarkı söylüyor o da.
Bizim mikrofon.
Bekle sen de efendim.
Teşekkür ederim. Son bir kere buradayız.
Evet.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet Nazif'ciğim sendeyiz canım.
İyi akşamlar Sarp Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sizlere sormalı.
Merhabalar. Bizler deyiz, iyi bir aile değilsin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Valla e, Haki yani işin yönetmeni İmer'le benim eşim ve benim çok eski arkadaşımız. Hatta İmer'in aslında diziden yıllar önce arkadaşı. O yüzden onun adına çok mutluyuz. Bütün ekip adına da. Çok güzel olsun.
Siz nasılsınız peki efendim, neler yapıyorsunuz?
E, valla bu ara galalardan <laughs> galalara koşuyorum. Başka bir şey yaptım.
Evet, dün de beraberdik.
Evet, dün de beraber. O yüzden yani ne yaptım biliyorsunuz zaten. Öyle e, biraz tatil tadını çıkarmaca. Öyle.
Peki efendim, teşekkür ederim. O zaman çok sağ olun.
Peki son bir soru soralım o zaman, hemen artık gündem olan bir soru oldu. Pavyonlar sizce kapatılmalı mı, açık mı kalmalı?
Ya hadi abi, pavyonu sanki ilk defa duymuş gibi hayatımızda. Ne bu milletin merakı?
Eskiler gündem oldu şimdi.
Ya.
Size.
E, müsaade et artık gel.
Sonra, o, filmden sonra olsa olur mu? Filmi
Filmden
E,
izlemedim çünkü.
sonra e,
şu an iki dakika hemen yapalım.
Kısa, evet evet.
kalmıyoruz Engin Bey de burada.
Nasılsınız efendim?
İyi vallahi her şey yolunda.
Güzel bir gala.
Evet evet. Her şey yolunda.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Arkadaşlarımız burada.
Hı hı.
Ee, yani merakla bekliyorum. Ben e, filmin senaryosunu zaten e, birkaç senedir takip ediyordum.
Hı hı.
E, hatta oynayacaktım falan ama e, benim de oyunum vardı ve aynı dönemlere denk geliyordu. Onun için e, olamadım filmde ama senaryosunu çok beğendiğim bir film.
Hı hı.
Ondan dolayı merakla e, bekliyorum bakalım.
E, dün akşam da Hücreler, Hücreler oyununun prömiyeri yapıldı. Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim.
Tepkiler nasıldı?
Vallahi iyi yani, e, çok memnunuz.
Hı hı.
E, seyircinin de tepkisi çok güzeldi. E, iyi yani, seyircilerimizi bekliyoruz.
Peki siz bunun dışında televizyon dizilerini takip edebiliyor musunuz efendim?
E, televizyonu e, pek iyi bilmiyorum.
Kanal D'de bir dizi yayınlandı. İnci Taneleri bilir misiniz? İzlediniz mi? Fırsat buldunuz mu bilmiyorum ama Hazar Ergüçlü'nün pavyon sahnesi çok konuşuldu.
Yok, izleyemedim. Ben de çok böyle yoğundum.
İlla ki denk gelmişsinizdir. E, iyi kötü eleştiriler oldu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yok, onu hiç bilmiyorum. Mevzunun ne olduğunu da bilmiyorum.
Peki o zaman. Siz daha fazla tutmayalım. Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Aile Değiliz filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Haki'nin ilk filmi, çok heyecanlıyım. İki sene kadar önce okudum ben senaryosunu. Ee,
İlk okuduğum zaman da çok güzeldi, çok heyecanlanmıştım. E, eminim onun üzerine çok daha fazla şeyler kattı iki sene içerisinde. Şahane bir kastı var zaten. Haki'nin gözüne ve zekasına çok güveniyorum. Müthiş bir film izleyeceğiz.
Siz nasılsınız peki efendim, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok iyiyim. E, on yedi Şubat'ta albümüm çıkıyor, Karakollar.
Evet.
E, onu duyurduk geçen gün. E, çok müthiş düetler var içerisinde. Çok heyecanlıyız. bir Mart'ta lansman konserini yapacağız. Ona e, çalışıyorum deli gibi. E, öyle koşturuyorum yani.
Reklam filmleri devam ediyor mu peki? Yeni projeler var mı?
Ediyor, etmiyor. Var bir şeyler yani. Ya, çalışıyoruz.
Peki hiç oyunculuk düşündünüz mü? Bir projede bulunmayı düşündünüz mü? Öykü Hanım'la bir sinema filminde buluşmak ister misiniz?
Yok ya. Vallahi. <laughs> İzlemek çok istiyorum. Nasip de oluyor sürekli. Oturuyoruz, izliyoruz. Ama hani ben kendim oynayayım diye öyle bir hevesim, isteğim yok yani.
Peki o zaman. Hoş
Çok teşekkürler efendim.
Çok mersi, sağ olun.
geldiniz tekrardan. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Gel. Yok ben gelmiyorum. Şey.
Yenge. Lan yanasanıza.
Biz... Emin misin?
İyi akşamlar Cansu Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. İyi Bir Aile Değiliz filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok heyecanlıyım. Ee, bakalım yani kadro yıkılıyor zaten. Ee, hepsi çok severek izlediğimiz oyuncular. Aynı zamanda da e, arkadaşlarımız. Çok heyecanlıyım.
Peki sete Erkan Bey'e destek olmak için gittiniz mi yanına birlikte? Set ziyareti yaptınız.
Evet, gittik. Set ziyareti yaptık tabii ki.
Set ziyareti yaptınız. Siz de çok şık olmuşsunuz efendim bu akşam, nasıl hazırlandınız peki?
Evet, çok iddialı bir kıyafetle de geldiniz aslında.
Vallahi evet. <laughs> Çünkü e, kendi markamı da bir parçası yaptığım için Bestem Su e, sette beni hazırladı. Çekim yani e, biraz önce paydos verdik. Styling yaptı bana sette. Koştur koştur buraya geldim. Aslında hiç hazırlanamadım. Hatta aynaya bile bakamadım diyebilirim ama teşekkür ederim ben.
Set demişken efendim diziyi soralım, dizi nasıl gidiyor?
Dizi çok iyi gidiyor. Geri dönüşleri de çok iyi. Çok mutluyuz. E, inşallah böyle devam eder.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Peki şey soralım, Erkan Bey'le aranız nasıl? Aile içi evdeyken hani yine aile içi demek ki bir yeri olur ya, daha böyle sert mi, yumuşak mı davranıyor size karşı beyler, ne yapıyorsunuz?
Ya kaysana Cemre.
E, ne konuda?
Ya ailedeki şeyiniz nasıl, diyaloğunuz nasıl oluyor evdeyken, pardon aile diyorum.
Gerçek hayatta iyi bir aile misinizdir diye soralım o zaman.
Ya şimdi böyle e, bence iyi bir aileyiz.
En çok evde
E, iyi bir aileyiz. Çok şükür.
evdeki diyaloğunu Erkan Bey'in çok merak ediyoruz. Yani rolde olduğu gibi gerçekten role bür- bür- bürünüyor mu yoksa şey mi yapıyor yani böyle e, naif mi konuşuyor devamlı?
<laughs> Evet, evet anladım. Yani şimdi röportajda biraz sonra anlayacaksınız. Orada nasılsa kendisi röportaj verirken zaten onu e, şey haliyle görüyorsunuz, en gerçek haliyle. Evde de öyle biri yani göründüğü gibi.
Erkan Bey'i ilk başta tanıdığınız gibi mesela böyle komedili, esprili bir adamdı.
E, çok
Yine halen öyle bir adam.
e, komik bir insan, evet doğru. E, sempatik, e, mizahı çok e, tatlı olan bir insan. E, böyle karakter e, şey yaptım şu an sözümden.
Sizi çok fazla karışıyor mu peki giyiminize, kuşamınıza veya işte sahnelerinizde öpüşmelere falan herhangi bir şey?
<laughs> Olur mu? Bizim mesleğimiz bu. Onun için birbirimize saygı duyuyoruz. Öyle bir şey yok. Yani.
Peki pavyon Konusu vardı, bir dizi vardı, pavyon olayı vardı.
Evet.
Bu konuda herhangi bir şey, evet Hazar Ergüçlü, evet.
Hazar'ın rolünü mü diyorsunuz? Evet.
Pavyonlar kapatılsınlar dediler, birileri de yok dediler, öyle bir şey yok diyen şey yaygara çıktı ama.
Hı hı. Yani oralara hiç girmiyorum ama Hazar Ergüçlü'yü kutluyorum. Zaten hemen mesaj attım Yılmaz abime de öyle. Çok güzel bir iş olmuş. Emeklerine sağlık. Çok güzel oynamışlar. Çok güzel yazmış, e, hocamız. Onun için, e, tebrik ediyorum buradan tekrardan.
Moda demişken de Hazar Ergüçlü'nün giydiği kıyafet de tutuldu biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
O da gayet güzel bir kıyafet.
Ya çünkü o kadar iyi oynamış ki, o kadar gerçek oynamış ki böyle büyüledi, her şeyine hayran olduk zaten. Orada hani ne giyse herhalde, e, yok satardı. Onun için, e, Hazar'ın, e, başarısı bu yani ya da ekibin de aynı zamanda.
Peki. Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar İrem Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, sağ olun siz.
Teşekkürler.
Saniye.
Bizler deyiz.
Heh.
İyi Bir Aile Değiliz'in galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi Haki'nin hem yazıp hem yönettiği bu ilk projesinde e, bu yağmurda, bu yoğunlukta, bu, bu hafta zaten sevgili Biçici ailesine çalışıyoruz.
Evet.
Dün Derya'nın oyunu vardı, Perşembe de oyunu var. Bugün de Haki'nin galası ve Derya'nın da galası. Bu hafta onlara <laughs> meşguliyet.
Siz nasılsınız efendim? Ölüm Dünya'nın geri dönüşleri nasıl oldu?
Evet, çok güzeldi. Biz çok mutluyuz. Hatta Sarp Bey de <laughs> arkada.
Evet. <laughs>
Biz çok keyifli bir e, şey geçirdik süreç. Darısı Haki'nin başına.
Beklediğiniz geri dönüşü aldınız yani.
Aldık, evet, aldık, aldık. Biz çok memnunuz.
Peki e, geçtiğimiz günlerde de e, Kanal D'de yeni bir dizi başladı. İnci Taneleri. İzleme fırsatı buldunuz mu diziyi?
Tabii ki, tabii ki.
Son dönemde çok konuşuluyor.
Evet.
Özellikle e, dans olsun, e, dizinin kendisi olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Yani e, pavyon hep vardı. Hatta bizim Yalan Dünya'da da biz de bu konuları zaten e, vardı ama sanırım e, birazcık e, yani ülke değişti, yorumlar değişti.
Evet, Yalan Dünya. Biz de onu soracaktık.
Yoksa pavyon hep aynıydı yani. O dönem de aynıydı. Ben on yaşındayken de aynıdır büyük ihtimalle. Biraz tepkiler bence değişti. Yoksa hep pavyon pavyondur yani.
Sizin zamanınızda e, böyle tepkiler olmamıştı size sanırım.
Evet.
Çünkü e, benzer bir rolde oynadınız aslında siz de. E, aynı karakter.
Yani biz komedi e, olarak değindik.
Evet.
E, burası bence daha gerçek taraflarını işler ama dediğim gibi insanların yaklaşımı değişti. Yoksa ben şu anki zamanda bizim de tepki göreceğimizi düşünüyorum.
Peki nasıl bir yaklaşım? Hani açıklar mısınız bize?
Neden değişti mesela?
Yani e, yaratıcı tarafı, yani e, kreatif tarafı bence e, daha rahat bırakmak lazım. Çünkü her konu işlenir. Her şeyin şakası yapılır ama her konuya da, ya katilleri de oynamak lazım.
Hı hı.
Kötü insanları da, yanlış iş yerlerini de, doğru iş yerleri de, ama işte insanlar biraz daha Hassas.
E, Hazar Hanım'ın e, sahne kıyafeti de yok satmaya başladı aslında. Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Bence çok normal bir <laughs> elbise, hani çok da bir e, çok da bir olay yok.
Nasıl karşılıyorsunuz siz?
Bence müzik orada çok etkili oldu. Benim nacizane yorumum o. Çok doğru bir şarkı seçilmiş.
Hı hı.
O nedenle çok olay oldu. Yoksa
Çok eleştiri aldı peki insanların yaptığı eleştirilere ne hani ne ne düşünüyorsunuz?
İnsanlar e, beğenmedikleri şeyi izlemesinler ama e, yapılan, üretilen işleri de e, bu kadar çok e, şey yapmasınlar bence, yaralamasınlar.
<clears throat>
Diziyi siz nasıl buldunuz peki?
Bence çok güzeldi, izledim. İkincisini de bekliyorum.
Peki.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben
Ee, bitti mi İrem Hanım? Benim sizden bir ricam var. Bir video alacağım.
Neyi sordunuz ya?
Evet, Barış Bey, Gupse Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Güzel bir gala, güzel bir akşam, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Valla ben başlayayım. Ee, çok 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 sevdiğimiz Haki Biçici yazdı ve yönetti. Onun ilk yönetmenliği bu film. E, o yüzden ayrı bir heyecan var benim dostumla, arkadaşımla ilgili. E, eşi de oynuyor, Sarp oynuyor, bütün kast inanılmaz. Kaan oynuyor. Yani e, çocuğumuz gibi bir film bu. O yüzden de seve seve koşa koşa geldik.
Barış Bey siz neler söyleyeceksiniz?
Yani arkadaşlarımızın heyecanını paylaşmaya geldik.
Tolga mikrofonu açmamışsın Tolga.
İşte Gupse'nin de söylediği gibi Haki'nin hem yazıp hem yönettiği ilk filmi.
Hı hı.
Ee, onun adına heyecanlıyım. Bir de bir sürü arkadaşımız oynuyor. Bakalım, merakla bekliyoruz, izleyeceğiz biz.
Doğusu'yu sormak istiyorum hemen, tepkiler nasıl,
Evet.
Okan abi.
yorumlar nasıl?
<laughs> Ben o heyecanı, gala, gala heyecanı saldım.
Show T V'yi açsın söylesene.
Oh şimdi onlar düşüyorsun diye.
Evet, çok heyecanlıydınız Gupse Hanım, heyecanınızı bizimle de paylaştınız.
Evet ya. Hala da evet yani hala devam ediyor o heyecan. Çok mutluyuz. Şimdi zaten bu filmler de çok önemli. Hepimiz böyle, hepimizin derdi sinemaya katkıda bulunmak.
Show T V. Kapalı oğlum.
O yüzden ee, ne bileyim ben coşku içindeyiz yani. Çok geri dönüyor sinema. Çok mutluyuz açıkçası. Yorumlarda
Barış Bey siz izlediniz zaten, set ziyaretleri de sık sık yaptınız. Eşinizden de övgüyle sık da hani bahsettiniz aslında. Hayranlarınız da sizi çok seviyor olan aşkınızı Gupse Hanım'a.
Yani şöyle bir şeyi çok defa tekrar edince kendi kıymetini kaybetmeye başlıyor.
Neler söyleyeceksiniz?
O yüzden aynı şeyleri sürekli sürekli
öv, öv beni hayat.
Nazara inanır mısınız?
söylemeyeyim. Yani nazardan değil ama kendi önemini, ehemmiyetini, kıymetini kaybediyor sürekli sürekli söylemek.
Hı hı.
Ne kadar takdir ettiğim zaten herkesin malumu. Süreç de çok güzel gidiyor. Keyfimiz de yerinde. Bir yaramazlık yok.
Maşallah diyelim.
Çok teşekkürler.
Sizin projeniz var mı? Dizi, okuduğunuz projeler var mı?
Ee, var. Bizde sırayla evde şimdi. Gupse'nin işleri bittikten sonra ben biraz kendi işlerime odaklanacağım. Güzel sürprizlerim olacak. Daha netleşsin, daha açık açık konuşuruz.
Son olarak biraz magazin yapmak istiyoruz. Bülent Ersoy'un yorumunu okudunuz mu bilmiyorum ama e, yaptığı bir çıktı konuştuğu programda bir
Yani te...
Ha, beni aramışlığı.
açıklama yaptı.
E, o doğru, biz biz konuşup çok tatlı bir kadın, çok zeki, çok şeker.
Evet, evet, evet. Neler söyleyeceksiniz?
Ona buradan sevgiler sunuyoruz yani. Çok tatlı, çok matrak yani.
Sağ olsun, ne diyelim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Siz de çok seviyor.
Sağ olsun, sağ olsun.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok kıymetli.
Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun böyle.
Pavyonu soralım. Devamlı gündem oldu. Eskileri pavyon, şimdiki gündemi oldu.
Ya ben onunla ilgili aslında geçen gün şöyle bir açıklama yapmıştım.
Hı.
Ee, ben gördüğüm şey çok tatlı, çok güzel bir sanat var orada. Bir oyuncu arkadaşımız çok güzel dersler almış, hakkını vermiş. Müzik çok tatlı, Ankara havası, hepimiz e, eğlenerek yaparız bunu. Eleştiri tarafları da var. Hani bu eğlenceli bir taraf değil, pozitif bir şey değil, niye bu kadar eğleniyorsunuz diyen. O tarafı da anlayarak ama bir taraftan da e, güzel bir sanat e, gördüğüm için ben taklit edilebilecek bir sanatsal bir e, zeka olduğu için de Ben e, dengede duruyorum burada. Ben e, sevdiğim bir şey. E, inşallah bu bir tartışmaya yol açmak çünkü e, hepimiz güzel şeyler görmeyi seviyoruz sanatsal olarak.
Sizce peki kapatılmalı mı pavyonlar?
Yani onun kararını verecek insanlar biz değiliz, ne bileyim yani.
Devam.
Bilemedim, öyle bir yer. Hiçbir yer kapatılmasın, ne kapatılsın ayrıca. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun.
Sağ olun.
Okan abi bir müsaade eder misin? Sağa doğru kay, tamam mı? Muhabir online nerede ya? Muhabir online. Abla sen aldın mı fotoğrafı? Bir saniye sakin.
Şöyle alırım.
Buraya alacağız.
Bekir abi şöyle gel, buraya gelecek zaten.
Dayı buraya alacağız.
Canım hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle mi alsam acaba? Ha, ışık orada.
Evet biraz daha.
Abi işi kesiyor Bekir abi.
Şöyle sanki daha kolay olacak gibi oraya bir
Ha.
Evet evet böyle daha iyi.
toplanma.
Değil, değil mi?
İyi akşamlar Gülse Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. İyi Bir Aile Değiliz filminin galasındayız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Benim telefonum
Ya e, ben çok ümitliyim filmden çünkü senaryosunu okumuştum ve çok beğenmiştim. E, bir de sonra o bu kadro belli değildi o zaman. Şahane de bir kadro olmuş. Fragman da çok iyi çıktı. Ben çok ümitliyim filmden. Çok güldürecek gibi geliyor bana. Onun için koşa koşa geldim. Bir an önce de içeri girip seyretmek istiyorum.
Siz nasılsınız peki efendim, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İyiyim. İşte bir film yazıyorum, bir dizi yazıyorum. Hep anlatıyorum bunları zaten biliyorsunuz.
Evet.
Ee, iyi gidiyor her zamanki gibi.
Peki yeni çıkan dizileri takip edebiliyor musunuz günümüzdeki dizileri?
Çalışıyorum. Ee, pek takip edemiyorum. Yani e, yani hem yoğunum hem de çok uzun diziler.
Peki neden? Çok mu yoğunsunuz?
yüz elli dakika seyredemiyorum. Her ilk çıkan diziyi bir birinci bölümünü, bir beşinci bölümünü falan arada böyle bir on beş yirmi dakika bakıyorum ama son zamanlarda e, sevdiğim, beğendiğim diziler var televizyonda.
En son e, Kanal D'de bir dizi yayınlandı, İnci Taneleri, bilmiyorum seyrettiniz mi?
Çok güzeldi. Evet, seyrettim.
Pavyon sahnesi çok konuşuldu, çok iyi kötü eleştiriler aldı. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz Hazar Hanım'ın sahnesiyle ilgili?
Çok güzel bir dizi, çok iyi yazılmış ve çok iyi oynanmış. Ben çok beğendim. Devamını da seyredeceğim.
Baya bir eleştiri aldılar ama sizin en sonki dizide de İrem Sak oynuyordu biraz pavyon tarzında
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yalan Dünya.
Yalan Dünya'da oynuyordu ama bu konuda bir şey söylemek
Biliyorum.
Sizinki komediydi biraz.
ister misiniz?
<laughs> Evet, komediye yönelikti.
Evet, onu da biliyorum.
Neler söyleyeceksiniz? Aslında bir benzerlik de var.
O da, o da iyi yazılmış bir diziydi. Bu da çok iyi yazılmış bir dizi.
Hı hı.
Peki bazıları pavyon
Ee, umarım İnci Taneleri de çok beğenilir.
Tamam.
Yolu açık olur. Ben çok çok beğendim. Zaten Yılmaz Erdoğan'ın kalemini de oyunculuğunu da özlemişiz.
Evet.
Ee, Hazal da müthiş oynamış. Ee, çok iyi gidiyor dizi şimdilik. Yani birinci bölümde de çok iyi reyting almış zaten.
Evet. Teşekkürler, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
pavyonların kapatılmasına yönelik haberler var Birsen Hanım. Ya niye teşekkür ediyorsun?
İyi bir aile değiliz.
Evet, e, Hakim'in filmi. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız oynuyor. Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
E, sırasıyla arkadaşlarımın hayallerini gerçekleştiriyor olmasından dolayı da acayip gurur duyuyorum.
Hı hı.
E, o yüzden yani filmi heyecanla bekliyorum şu an izlemeyi.
Evet, gişede de çok tatlı bir rekabet başladı.
Rekabet mi ya? Yani bilmem, işte salonlar doluyor gibi.
Doluyor, evet.
Lohusa vesilesiyle işte seyirci geliyor.
Kesin.
Seyirci gel gelince diğer filmlere de ilgisi artıyor falan. Bence arka arkaya birbirlerini destekleyen şeyler oluyorlar.
Filme nasıl tepkiler geldi? Peki sokakta nelerle karşılaşıyorsunuz? Arkadaşlarınız neler dedi?
Vallahi film güzel gidiyor maşallah. Tahta bulayım.
En son yorumları okuyacaktınız. Okudunuz mu?
Okuyorum ben. Her yorumu okuyorum ve herkese de istisnasız cevap atmaya çalışıyorum.
Ha.
İkinci haftasında hala en çok izlenilen film e, şeklindeyiz maşallah.
Maşallah.
İyi gidiyor. Çok mutluyuz. E, izlediniz siz de. İzlediniz mi? İzlediniz değil mi?
Ne?
E, izleyin.
Tamam.
Filmi izleyin.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Bir de ben alacağım. Çok bozmadan. Pardon. Evet, hep beraber.
Evet. Fotoğraflar tamam mı? Ee, Öykü Hanım, Can Bey.
Hanım'a diziyi soracaktık ama lütfen Show T V olarak.
Diziye ne diyorsun? Güzel.
Mikrofon açık mı?
Abi kadrajı alamadık.
Tamam.
Güzel diyor.